Herkese merhabalar. Bugün sizlere bir su bardağı buz gibi suyla şahane bir supangle yapıyorum. Pastanelerde yediğiniz supanglelerden hiçbir farkı olmayan bu tarifin hemen detaylarına başlayalım. Öncelikle tarifimize başlamadan bir su bardağı kadar suyu buzluğumuzun üst kısmına koyuyoruz ve iyice soğuk bir su haline gelmesini sağlayacağız. Şimdi 4 su bardağı kadar sütü tenceremin içerisine aldım. 1 çay bardağı kadar toz şeker ekledim içerisine. 3 yemek kaşığı mısır nişastası, 3 yemek kaşığı kadar kakao ve 3 yemek kaşığı kadar unu içerisine alıp çırpma teliyle güzelce karıştıracağım. Daha sonra ocakta kaynayıp kıvam alana kadar güzelce katılaşacak yalnız kıvamımız. Katılaşana kadar ocakta kaynamaya bırakıyorum. Evet, iyice karıştırıp koyu bir kıvama gelene kadar şöyle güzelce hiç durmadan karıştırıyorum. Yoksa dibine tutacaktır arkadaşlar. O yüzden böyle katı bir kıvama gelmesini bekliyoruz. Daha sonra içerisine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ve 150 gram kadar şöyle çikolata ekledim ve güzelce eriyene kadar karıştırıyorum. Bu arada altını kapatabilirsiniz. Şimdi tamamen soğuması için mikser yardımıyla güzelce çırpacağız. Soğuması çok önemli arkadaşlar. İyice soğutuyoruz mikserle. Bu aşamada üşenmeyin sakın. Üşenirseniz eğer böyle pütür pütür bir supangleniz olacaktır. Pürüzsüz bir supangle aradığımız için biz mikserle güzelce çırpmanız çok önemli. Şimdi iyice soğuyan supanglemin içerisine bir su bardağı kadar böyle buz gibi olan suyumuzu azar azar ekleyerek mikserle çırpıyorum. Suyum tamamen bitene kadar azar azar ekleyerek mikserle çırptıktan sonra istediğiniz kuplara paylaştırabilirsiniz. Ben böyle biraz büyük kuplara 4 tanesine paylaştırdım. Sizler daha küçük kalıplar kullanarak daha fazla supangle çıkartabilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra üzerlerine streç film kapatarak dolapta 2 saat kadar soğumaya bırakıyorum. Dolaptan çıkarttığınız supanglelerinizi artık istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben şöyle frambuazlı çikolata ve hazırlamış olduğumuz trufu koyarak servis edeceğim. Sizler farklı şekillerde sunum yapabilirsiniz. Truf tarifini aşağıdaki linke bırakacağım arkadaşlar. Oradan truf tarifimi izleyebilirsiniz. Benim supanglem gerçekten çok lezzetli oldu. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim bir tarif arkadaşlar. Şöyle size kıvamını da göstereceğim. Hem çok lezzetli hem de çok pratik olan bu tarifi kesinlikle defterinize yazmalısınız arkadaşlar ve mutlaka denemelisiniz. Şöyle şimdi size kıvamını gösteriyorum. Gerçekten çok lezzetli bir tarif. Denerseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.